Muhtarım.
Hoş geldiniz.
Hayırlı günler. Nasıl mahallemiz?
Allah şükür.
İyi görünüyor, sizi iyi gördüm. Bugün de mahalle gezilerimiz kapsamında Civli Mahalle Muhtarlığımızı ziyaretteyiz. Muhtarımıza ve hemşerilerimize taleplerini sorduk. Onların taleplerini aldık. Özellikle mahallemizde doğalgaz talebi başta olmak üzere ona bağlı olarak gerek altyapıda gerekse üst yapıda bazı düzenlemeleri bize taleplerini ilettiler. İnşallah önümüzdeki yıl içerisinde bir program dahilinde mahallemizin bu taleplerini yerine getireceğiz. Ben başta mahalle muhtarımız olmak üzere tüm hemşehrilerimize özellikle mahallemize sahip çıktıkları ve korudukları için ayrıca teşekkür ediyorum.
Ayaklarına sağlık. Bizim buraya kadar gelip derdimizi dinlediler. Başkanlarımızla, müdürlerimizle. Sağ olsunlar.
Onaylandı.